Bodrum, Datça, Marmaris ve Fethiye gibi dünyaca ünlü turistik ilçelere sahip olan Muğla'ya son beş ay içerisinde hem hava hem de deniz yoluyla altı yüz altmış dört bin turist geldi. Muğla İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü verilerine göre yılın ilk beş ayında kente gelen yabancı turist sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde bir oranında düştü. Buna göre iki bin yirmi dört yılının ilk beş ayında Muğla'ya altı yüz altmış dokuz bin üç yüz yetmiş iki turist gelirken, iki bin yirmi beş yılının aynı döneminde bu sayı altı yüz altmış dört bin on altı olarak kaydedildi. Yabancı turistlerin büyük bir bölümü kente hava yoluyla ulaştı. Dalaman Havalimanı iki yüz kırk dört bin dokuz yüz yetmiş yolcuyla ilk sırada yer aldı. Milas Bodrum Havalimanı ise yüz on bin yüz altmış yedi kişiyi ağırlayarak ikinci sırada konumlandı. Böylece iki bin yirmi beşin ilk beş ayında toplam üç yüz elli beş bin yüz otuz yedi turist Muğla'ya hava yoluyla giriş yaptı. Deniz yoluyla gelen turist sayısında ise Marmaris Limanı on dört bin dört yüz yetmiş ziyaretçiyle listenin başında yer aldı. Marmaris'i on dokuz bin elli turistle, Bodrum Limanı on iki bin üç yüz otuz turistle, Mantarburnu Limanı ve dört bin yedi yüz yirmi turistle Fethiye Limanı takip etti. Öte yandan Ocak-Mayıs döneminde Muğla'yı ziyaret eden yabancı turistlerin üç yüz elli iki bin beş yüz doksan altısını İngiliz vatandaşları oluşturdu. İngiltere'yi elli bin iki yüz seksen üç kişiyle, Polonya kırk sekiz bin yedi yüz otuz yedi kişiyle, Rusya kırk dört bin sekiz yüz yetmiş kişiyle Almanya ve yirmi bir bin iki yüz yirmi dört kişiyle Hollanda takip etti. Diğer ülkelerden gelen toplam turist sayısı ise yüz kırk altı bin üç yüz altı olarak açıklandı.